Yok.
Sizi şöyle dışarı alayım. Tamam mıyız? Şu an yayında
Başladı. Evet.
biraz geri mi gitmem gerekiyor? Başlayayım mı?
Başladı, başladı, evet.
Arkadaşlar sizi bekliyorum. Merhaba. Benim adım Duygu Koç. Ordu Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde masa tenisi antrenörüyüm. Evde kaldığımız bu süreçte hareketsiz kalmamak adına bugün birlikte antrenman yapacağız. Antrenmanımın içeriğinde önce ısınmayla başlıyorum. Daha sonra temel kuvvet hareketlerini yapıyorum. Temel kuvvet hareketlerinde ise daha çok bacak ve karın ağırlıklı çalışacağız. Daha sonra da soğumamızı yaptıktan sonra dersimiz bitecek. Evet, hazırsak başlayalım mı dersimize? Evet, başlıyorum ısınmayla. Daha çok bacak ve karın çalıştığım için bacak ağırlıklı ısınacağım. Sonra dinamik bir şekilde egzersizime başlayacağım. Evet, dizimi karnıma doğru çekiyorum. 3 saniyede bir ayağımı değiştiriyorum. Evet, 10 tane yapıyorum. 1, parmak ucum yere bakıyor. 2, karnıma doğru çekiyorum, esnetiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet, bıraktım. Şimdi aynı şekilde ayağımı arkaya doğru esnetiyorum. Arkada elimi yukarı doğru uzatıyorum. 10 tane yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bıraktım. Şimdi ayak bileklerimden tutarak karnıma doğru çekiyorum. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son 10. Bıraktım. Şimdi jump plank yapıyoruz. Evet. Ayaklarımı açtım. Elim yukarıda gösteriyorum. Kollarımı aşağı doğru, yana doğru indirdiğimde ayaklarımı birleştiriyorum. Yukarı kaldırdığımda açıyorum. Yani şunu yapıyorum. Evet, 20 tane yapıyoruz. Başlıyorum. Hazır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet, bıraktım. Dinleniyorum. Bir 5 saniye. Nefes alıyorum. Burnumdan alıyorum, ağzımdan veriyorum. Şimdi şunu yapıyorum. Aynı şekilde. Yan döndüm. Elim bel boşluğunda. Arkaya doğru ayaklarımı çekiyorum. 20 tane yapıyorum. Evet, hazır. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bıraktım. Dinleniyorum 5 saniye. Nefes alıyorum. Nabzımın birazcık düşmesi gerekiyor. Şimdi elimi uzattım. Öne doğru. Karnıma doğru çekiyorum. Evet, elime doğru hatta. 20 tane yapıyoruz yine. Hazır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve son. Bıraktım. Sallıyorum ayaklarımı. Nefes alıyorum. Yerimde yürüyebilirim. Evet, şimdi şunu yapıyoruz. Tam dönüyorum tekrar, iyi görmeniz için. Ayağımı açtım. Evet. Bir elim yukarıda. Makas hareketi yapıyorum. Evet, bunu yaparken ayağım da yerden düşüyor. Evet, hazır. 15 tane yapıyorum. Başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bırak. Dinleniyorum. Nefes alıyorum. Evet. Yavaş yavaş hareketlerime geçiyorum, asıl olan hareketlerime. Yan döndüm tekrar. Ayaklarım omuz genişliğinde açık. Vücudum dik bir şekilde. Sağ ayağımla ilk başta başlıyorum. Karnıma çekiyorum. Hareketi gösteriyorum. Karnıma çektim. Arkaya doğru fırlatıyorum. Vücudum dik bir şekilde. Kalçam dışarıda. Ayağım, arka ayağımsa gergin bir şekilde olacak. Evet. Hazır. Sadece sağ ayağı yapıyoruz şu an. Başlıyorum. 12 tane yapıyorum. Karnıma çektim. Arkada 1. Karnıma çektim. Arkada 2. 3. Acele etmiyorum. Yavaş yavaş yapıyorum. 4. 5. 6.
7, 8, 9, 10, 11 ve son. 12. Bıraktım. Nefes alıyorum birazcık, bir 5 saniye. Diğer ayağa geçiyorum daha sonra. Evet. Hazır. Karnıma çekiyorum. Arkaya doğru uzatıyorum. 12 tane yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve son. Evet, kaldım. Birazcık ısınıyorum. Evet, yavaşça toparlandım. Nefes alıyorum. Evet, hareketi gösteriyorum. Diğer hareketi. Elimde hayalen bir şey var. Hissediyorum. Bir şey tutuyorum. Ya da elimi birleştir ortada. <laughs> Elimi birleştirdim. Dizimi elime doğru çektim. Sola doğru esnedim. Evet. Ayağım gergin. Vücudum dik bir şekilde. Sol dizimin üstüne çöküyorum. Evet, hazır. Bunu da 12 tane yapacağız. 150 saniye. Evet, hazır. Ayaklarım omuz genişliğinde. Elim önde. Çektim. Uzat. Kal biraz. Acele etme. 1, 2, 12 tane yapıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve son. Evet, kal. 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça yerini al. Evet, diğer ayağa geçeceğiz. Birazcık bekliyorum. Evet, hazır. Diğer ayağıma geçtim. Elim önde. Çektim. 1. Acele etmiyorum. Yavaşça yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve son. Kal. 5, 4, 3, 2, 1. Yavaşça yerimi aldım. Ayaklarımı sallıyorum. Nefes alıp veriyorum. Bacaklarımı şimdi. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Beğenip desteklerinizi bekliyoruz. Evet, şimdi lunge hareketini yapacağım. Daha iyi görmeniz için tekrar yan dönüyorum. Ayağımı omuz genişliğinde açtım. Evet. İki ayağımı değiştirerek yapıyorum. Sabit ayakta kalmıyorum. Hazır. Elim belimde. Önce sağ adımla başlıyorum. Evet, başladım. Son 2 tane yapıyorum. 1. Sağ. Yerini al. 2, 3, 4, 5, 6, 7, vücudum dik ve karşıya bakıyorum. 8, 9, 10, 11 ve son. Bırak. Nefes alıyorum tekrar. Ayaklarımı çok yüklendiğim için ağrabilir. Hatta yandığını hissediyorum şu an. Nefes alıyorum. Bir 10 saniye bekliyorum ki nabzım birazcık düşmesi gerekiyor. Şimdi hareketi gösteriyorum. Hemen hemen aynı, birbirine benziyor. Değişen tek şey bir ayağımı diğer ayağımın arkasına alıp evet, çöküp doğru şekilde yavaşça yerine alıyorum. Ayaklarımı değiştirerek yapacağım. Evet, 12 tane. Hazır. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yavaş yavaş yapıyorum hareketleri. 7, 8, 9, 10, 11 ve son. Yavaşça yerimi aldım. Evet, ayaklarımı sallıyorum. Nefes alıp veriyorum. Evet, squat yapacağız şimdi birazdan. 8 saniye dinleniyorum. Hareketi gösteriyorum. Ayaklarım omuz genişliğinde tekrar açık. Vücudum karşıya bakıyor. Evet.
Oturdum. Vücudum dik, kalçam dışarıda. Tekrar aynı pozisyonu alıp sağ ayağımı yukarı kaldırıyorum. Evet. Hazır. Sabit ayakta kalmıyorum. Değiştirmeli yapıyoruz. 12 tane yapıyoruz. Evet. Elim önde. Ayağımın omuz genişliğinde açık. Hazır. Başlıyorum. 1 2. Evet, aç ayağını. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve son. Bıraktım. Dinleniyorum. Nefes alıp veriyorum. Nabzımız yükseldi. Evet, şimdi şunu yapıyorum. Yine squat pozisyonundayım. Ayaklarım omuz genişliğinde açık. Hareketi gösteriyorum. Oturdum. Dokundum. Sıçradım. El değiştiriyorum. Sürekli el değiştiriyorum. Ama squat şekli. Şunu yapıyorum. Oturdum. Sıçradım. Evet, hazır. 12 tane yapıyoruz. Evet. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12. Dizlerimi sallıyorum. Nefes alıyorum. Bir 10 saniye dinleniyorum.
Evet, hareketi gösteriyorum. Dizlerimi çöküyorum. Dizlerimin üstüne çöktüm. Evet. Vücudum dik. Karşıya bakıyorum. Ayaklarım çok yapışık değil. Birazcık açık olabilir. Evet. Bir sağa, bir sola doğru uzanıyorum. Hazır. 15 saniye. 1. Acele etmiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15, 4, 3, 2 ve 1. Bıraktım. Dinleniyorum. Hareketi gösteriyorum. O sırada siz dinlenmiş oluyorsunuz. Yine dizlerimin üstündeyim. K şeklinde kalkıyorum. Tamamen ayağa kalkmıyorum. Oturur pozisyonundayım. Ama parmak uçlarımla kalkıyorum. Gösteriyorum. Elim önde. Evet. Bu şekilde. Tam kalkmıyorum. Vücudum sandalyede oturur gibi. Ayakta bu şekilde değil, oturuyorum. Evet. Hazır mıyız? Başlıyorum. 15 tane yapıyoruz. Hazır. Önde buluştum elimle. Evet, yavaş yavaş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Ayağa kalkmıyorum. 6, 7, 8, 9, 10. Evet, son 5, 4, 3, 2 ve son. Kalk. 5, 4, 3, 2, 1. Evet, yavaşça yerine al. Evet, ayaklarımı sallıyorum.
Nefes alıyorum derin derin. Burundan alıyorum, ağzımdan veriyorum. Evet. Şimdi de biraz karın çalışacağız. Oturdum. Görebiliyor musunuz? Yan döndüm. Evet. İster ayaklarınızı bu şekilde bükün. Hafif kırık. İsterseniz kaldırabilirsiniz. Bir sağa, bir sola. Evet. 10 tane yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Bıraktım. Nefes alıyorum. Evet. 5 saniye. Şimdi şunu yapıyorum. Uzandım. Görebiliyor musunuz? Evet. Elim yukarıda. Dizime doğru yükseliyorum. Hazır. 10 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Bıraktım. Evet. Karnıma vurabilirim. Rahatlamak için. 5 saniye daha bundan 8 saniye dinliyoruz. Şunu yapıyorum. Anlatıyorum. Yine bu şekildeyim. Ellerim yanda. Evet. Ayakkabıma doğru uzanıyorum. Hazır. 10 saniye yapıyorum. Evet, başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, karnını sık, 6, 7, 8, 9 ve son. Bıraktım. Karnıma vurabilirim. Dinleniyorum. Evet. Son hareketler. Sonra bitireceğiz.